Hepimiz kardeşiz.
Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye Dağlar oy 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 Dağlar oy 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 Dağlar oy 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 Lay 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 lay.
Bu kavga ne diye dağlar oy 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 dağlar oy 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 dağlar oy oy. Bugün kazanacağız. Beşiktaş bugün saplayacak. Merhaba arkadaşlar, MaçVVakti kanalına hoş geldiniz. Bugün dünkü kadronun aynısı. Herkes burada. Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı. Bugün Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde sizlerleyiz. Gönül istiyor ki sizin gibi Beşiktaş kazansın. İnşallah kazanacağız. Bugün bu onuru, bugün bu onuru yok edeceğiz.
Sizin gibi derken?
Şimdi arkadaşlar sana bir mimlendi. Arkadaşlar istiyor ki Fener kaybetsin, Onur ağlasın.
Zaten Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'den başka kimse kazansın istemez.
Yok, bugün saplayacağız. Bugün.
Ama bugün biz kazanıp bu videoyu izleyenler Fenerbahçeli kardeşlerim olacak eminim. Şu anda bir Galatasaray kitlemiz var yüksek, büyük bir şeyle. Adamlar çok iyi bir 14 seri yaptı. O yüzden inşallah Fenerbahçeli kardeşlerim de bundan sonra benim arkamda olacaktır diyeyim.
Tabi tabi maç skor tahminin ne?
Bak ben en son konuşmak istiyorum. Öncelikle oradan başlayalım. Burak devam etsin, skor tahmini yapsın.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki burası Kadıköy Kayak Merkezi.
Maç da başladı.
Gelen çağırıyor, giden çağırıyor. Ben de bunu anlamadım. Yani bu sene biz de Galatasaray olarak 3-0 yendik. Fener de bu sene derbilerde gol atamadı biliyorsunuz. Trabzon'a 2-0, Beşiktaş 0-0, Galatasaray'a 3-0 kaybetti. Bugün ben de gene e, Fenerbahçe'nin kötü bir derbi performans sergi- sergileyeceğini düşünüyorum. Beşiktaşlı olarak bugün bir Beşiktaşlı olarak Fener'e saplayacağız.
Saplayacağız. Arkadaşlar skor tahminim 2-0 Beşiktaş kazanacak diyorum. Fenerbahçe'ye Kadıköy'ü Karıköy yapacağız. Bugün kazanacağız.
Yaşar sen.
Evet arkadaşlar bugün Onur'u buraya gömmeye geldik. Beşiktaş kazanacak. Yani hiçbir şekilde kaçarı yok bu işin. Yani başarılar Beşiktaş diyoruz ve maça geçelim.
Evet ben de bugün 3'e 1'im gördüğünüz gibi. Herkes benim üstüme oynayacak. Ama ben inanıyorum ki bugün bu sene e, şeytanın bacağını kıracağız. En sonunda bir derbi maçıyla iyice havaya girmeye başlayacağız. Galatasaray'ın ensesindeyiz. Kaybetme lüksümüz yok. Kazanmak zorundayız. İnşallah da kazanacağız. Ben sonuna kadar inanıyorum. Maç skor tahminimde e, 1-0 gidecek. Daha sonra kontradan bir tane daha atıp 2-0'la kazanıp gülen taraf biz olacağız inşallah. Şu anda da atağa başladık. Hadi bakalım.
Ya Onur o
Vallahi Onur topu zora sokuyorsun
Hadi
risklisin ya.
ya. Ne yapıyorsun?
Mert devam. Joa haydi. Hadi Pedro.
Lan ne yapıyorsun?
Hadi. Aynen Arda.
Mal mal.
Hadi Arda. Hadi Arda atarsın. Hadi Arda. Hadi be.
Topa vurmaya gücü bile yok topa.
güzel beyler güzel.
Adamsın Kole.
Orada faul var mıydı ya?
Ulan Arda bir yazsan. Şu maçın kahramanı bir sen olsan var ya.
Hemen
Onur mal mısın oğlum ya?
Ya Onur vallahi mal ya.
Vallahi mal gibi oynuyor ya.
Ne oğlum ne oldu?
Sana demiyor oğlum.
Onur orada topu kaybediyor. Sana demiyoruz ya.
Amına koyayım. Üstüme alındım. Ben bir şey mi de yaptım dedim amına koyayım.
o de
Mert Hakan hadi git hadi git hadi git. Hadi Valencia'yı gör.
Allah gidiyor lan. Vallahi.
Vallahi iyi gidiyorlar.
Pedro koşuyor bak.
Çok kötü geliyorlar. Valencia koşuyor.
Mantıklı oyna. At arkaya Arda'ya. Aynen hadi Arda. Hadi Arda be. Hadi Arda be.
Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu.
Çok yavaş. Çok çok cücük.
Ne biliyor musun? Bu vuruşlar tecrübesizlik vuruşu. Ama böyle böyle kazanacak zaten.
Geçti yarı sahayı. Onur'un kafası.
Samet hadi.
Şimdi Samet.
Hadi Valencia.
Oğlum bomboş.
Aa!
Hadi.
Oğlum bomboş.
O
Allah'ım çok kötü
O nasıl bir vuruş?
nasıl bir şut lan?
vurdu.
O nasıl bir vuruş? Kurban olayım.
O nasıl bir şut ama?
Arda hızlı düşün.
Alırsınız, alırsınız.
Arda.
Faul, faul, faul.
O faul faul faul.
Allah'ım.
Hadi Arda senin bölgen be. Senin bölgen. Ama hani faul tartışmasız faul.
Ya faul faul de Gedson gibi bir tecrübeli oyuncunun bunu yapması
Arda Kıvrak. Bileği gördün mü?
çekecek.
Herkes şut bekliyor da.
Arda geliyor. Arda Güler vurdu. Top
Güzel olsun Arda, güzel deneme. Seviliyorum kardeşim.
Olsun olsun.
Canını yerim. Olur böyle. İnşallah bize atamam.
Ayağına teker değmesin pardon. Tekerine taş değmesin kardeş.
Hadi.
Ya kaptırma şunu, kaptırma şunu amına
Hadi Arda. Hadi hadi Valencia bomboş.
Oha, oha.
koyayım ya.
Bomboş.
Şunu kaptırma ya.
Lütfen. Lütfen Valencia. Lütfen
Adamsın Mert.
Helal.
Valencia yapma ya yapma ya.
Adamsın Mert.
Adamsın Mert, adamsın.
Ya daha ne gelecek Valencia ya? Allah Allah.
Mert Günok be.
Mert Günok adamdır.
Ama küfrünü aldı şimdi amına kodumun oğlu. Şimdi çalışırsın atarsın amına kodumun. Tövbe tövbe.
Lan ne güzel çıkardı ya.
Anam baş başa kaçırdı. Baş başa kaçırdı.
Vallahi helal olsun.
Mert adamdır.
Bomboş ya. Küfürle çalışıyoruz bu çocuğu sövmedik tabii kaçırırsın.
Yalnız bir sağlı bir sollu çok riskli bir şeyler <laughs> olmaya başladı.
Ya ben diyorum ya duran toptan atacağız gibi hissediyorum.
Atabilirsiniz gerçekten.
Serbest vuruşu kullandı. Arao yükseldi. Onur da orada. Beşiktaş savunması topu uzaklaştırmaya
Yapmayın artık ya.
Abi sakin.
çalışıyor.
Sakin abi.
Ay.
Ay hem de ay kine ay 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 ay.
Hadi hadi ananı sikeyim.
Ay ay.
Hadi. Penaltı var mı?
Bir şey yok, bir şey yok.
Devam.
Devam.
Penaltı! Penaltı!
Lan hep
Yes! Arda! Arda Güler! Mal etti mal! Anasını sikti. Hareketleri gördünüz mü?
Çok güzel oynadı da orada penaltı var mıydı?
Dört kişiyi mahvetti.
Ondan emin değilim izlemem lazım. Ama harbi bence penaltı yok ama Arda harbiden mal etti savunmayı.
Ya ben ona bakacağım. Bakacağım. Hemen ben pe- şu anda penaltı yorumu yapmıyorum. Bakacağım yakın çekimden.
Arda Güler.
Neler yaptın sen Arda? Bak şurada bir çalım. Öf. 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 Allah'ım bir daha. Allah'ım öf.
Topa müdahale yok mu oğlum burada direkt?
Dur oğlum bakacağım yakından bir gösterse. Allah'ım hareketlere bak. Kurban olayım seni verene nazar değmesin maşallah.
Burada bir şey yok zaten. Burada da yok. Arda güzel geçmiş.
Burada da yok.
Bak burada topa vuruyor kanka.
Topa müdahale abi.
Ya abi burada
Arda direkt kendini yere atıyor direkt.
Topa müdahale abi.
Hayır ya.
Burada kesinlikle penaltı yok.
Topa müdahale abi. Vara gitsin var bunu vermez.
Bak.
Allah'ım verilmiş.
Sana bir şey diyeyim mi? Ayağa basma var gibi.
Ulan benim.
Bakacağım,
Verebilirmiş.
Aya
bakacağım.
Verebilirmiş.
Orada ayağa basma var gibi.
Verebilirmiş arkadaşlar.
Bak ayağa basma.
Şu an ben de
Bak açı birazcık yanıltabiliyor. Hani tam net penaltı demiyorum ama.
Yok abi hiçbir şey yok.
Ya önce topa dokunuyor
Yok
Hiçbir
sanki ya.
yok.
şey yok. Topa vuruyor.
Yani penaltı falan değil.
TFF uyum oğlum. Penaltı penaltı yok burada.
Ya gerçekten diyorum.
Vara giderse vermez.
Penaltı yok.
Vara giderse vermez abi.
Gitmesi lazım. Varın çağırması lazım.
Penaltı yok.
Tebrik ettiler.
Ama Arda'yı tebrik ederim. 4 kişiyi mal etti. 4-5 kişiyi mal etti.
Arda Arda orada neden düştü biliyor musun? Ama bilerek yapmadı. Şey gücü bitti anladın mı? Artık
Gücü bitti, gücü
Bence de
gidemedi.
bitti.
yoruldu, yoruldu.
Çok da top son, son anda açtı ya topu bir de.
Ama umarım milli takımımız için de iyi bir oyuncu olur
Indiriyor pozisyon.
Öyle abi işte maşallah ayağına nazar değmesin.
ilerleyen zamanlarda.
Yani vallahi kaliteli topçu ya. Kadife ayak gibi gerçekten ne güzel gidiyor la.
Onur'la da pozisyonu konuşuyorlar.
Hakem vereceğim mi hakem?
Bir de bak.
Penaltı yok ya.
Yo yo gidecek ona. Arda en sevdiğim yönü ne biliyor musun?
Hakem nasıl verebiliyorsun?
Verdi penaltıyı.
Beyaz noktayı gösterdi.
Vara bir git ya.
Halil Umut Meler.
Şu an dinliyorum diyor herhalde de.
Bir vara git abi ya.
Sen topu koy diyor. Bak dinliyorum diyor. Yap.
Bir vara git yani ya.
Ama penaltı yok. Haksız penaltı almayalım. Hiç gerek yok. Şaibeye falan hiç gerek yok.
İşte beyaz noktaya bıraktı
Verdi penaltıyı.
Hakem bir izlemeyeceğim mi ya?
Yazık ya.
Ya ama vallahi bak yani şu
Vallahi yazık ya.
Son 25 gol, 4 asist.
insanları bize karşı konuşturuyorsun Halil Umut Meler'le.
Fener 25 tane penaltı aldı bu sezon biliyor musun?
Ya yapma ya.
25 tane.
Ya hayır bu adamları konuşturuyorsun hakem.
5 maçtır gol sevinci yaşıyor.
Abi ben istemiyorum böyle penaltı kazanmak ya.
Son 5 maç 10 gol.
Ya penaltı değilse değil amına koyayım. Sonra geliyorlar beni linçliyorlar amına koyayım senin penaltı almışım.
Dakika 41.
Ben... Abicim almayalım ben istemiyorum.
Topun başında var.
Ne yapayım ben şimdi geri mi verdireyim? Sevinmeyeyim mi şimdi Fener atınca yani?
Enner Valencia.
Git!
Allah'ım ya.
Gol be! Gol! Bravo Valencia.
Abi nasıl ya? Vallahi bu nasıl bir yönetim, bu nasıl bir TFF ya?
TFF istifa abicim.
Enner Valencia. Derbide Kadıköy'de Fenerbahçe
Ya bir vara gider adam vara vara.
VAR'a gitmesi lazımdı.
öne geçiriyor.
Doğru. Eleştiriye açığım. Eyvallah. Bence kesinlikle penaltı yok.
Gol canavarı yine iş başında.
Arda Güler orada nefesi bittiği için, gücü bittiği için topu da açmıştır. Kendini güçsüz kalmış. Atmış kendini. Bilerek yaptığını da düşünmüyorum. Penaltı yoktur. Haksız bir penaltıyla öne geçtik. Ama futbolda böyle bir şey hatalarla dolu. Hiçbir şekilde savunmuyorum. Keşke atmasaydık.
Şenol hocam lütfen şu devre arası oyunculardan konuş takımı bir kendine getir ya. Hiçbir varlık gösteremediniz ya.
Masuaku. Şimdi Aboubakar'a doğru.
Dikkat et. Allah
Hadi lan Abuş
Aha!
belanı ya.
Abuş koş Abuş at Abuş at Abuş Abuş ne yapıyorsun?
Arda yat. Evet. Altay. Altay aferin oğlum tertemiz aldın.
Ya siktir git ya.
Tertemiz aldın aferin. Onların Mert'i varsa bizim de Altay'ımız var.
Vursana be Abuş.
Ya Samet Allah senin canını almasın ya. La bu ne ya?
İkinci kritik kurtarışı.
Şu adama 4 milyon para veriyoruz ya.
İnanılmaz bir
Saç baş yolduk ya.
kollarından adeta fırlattı topu Altay.
Altay, Altay, Altay.
Ya yakışıyor mu şu hareketler Aboubakar'a ya?
Oyun duruyor.
Geç maç bitti.
Abi
Bitti ilk yarı bitti.
Ve ilk yarı bitti.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Fenerbahçe 1, Beşiktaş 0.
Hemen
İlk yarı sonucu. Enner Valencia'nın penaltı golü.
önce biz konuşalım bence. En son objektif olarak yani dışarıdan bakan olarak Burak konuşmasını istiyorum.
Golün
Yaşar'dan başlıyorum. Yaşar ne düşünüyorsun ilk yarı nasıldı sence?
Vallahi arkadaşlar e, Fenerbahçe daha etkili. Yani Fenerbahçe daha etkili ama yani haksız bir penaltı kazandı bize göre. VAR'a bile gidilmedi. E, normal olarak hani saçma sapan bir şekilde öne geçtiler.
Yani ikinci yarı daha iyi geçeceğini ümit ediyorum. İnşallah bir gol bulacağız ve beraberliği yakalayıp sonrasında belki ikinci golle hani galibiyet olarak bir şekilde maçı bitiririz yani. Sıra Onur'da veya Mustafa.
Mustafa seni dinliyoruz.
Arkadaşlar penaltı pozisyonuna kadar Halil Umut Meler gerçekten de güzel bir maç yönettiğini düşünüyorum. Penaltı pozisyonunda VAR'a gitseydi ve VAR sonucunda verseydi benim gönlümü alabilirdi. Ama şu an o kadar havada kaldı ki şaibeli bir penaltı oldu. Arda Güler tamam tebrik ederiz. Müthiş çalımlar, müthiş hareketler yaptı. Aldı da penaltıyı ama bize göre biraz şaibeli ve havada kaldı. Fenerbahçe taraftarın gücünü arkasında hissediyor belli. Daha baskın oynuyor. Biz sahada gene yokuz.
Oyun olarak ben Fenerbahçe'yi bu maçta daha iştahlı, daha hırslı bekliyorum ama oyun olarak biz de sönüyüz. Hani öndeyiz şu anda, haksız bir şekilde öndeyiz. Ee, taraftar tabii ki etkisi olacak, illaki baskılı oynuyoruz ama Beşiktaş biz kötüysek onlar bizden iki kat daha kötü durumda şu anda. Ee, maç bizim için iyi gidiyor. Yanlış bir kararla öne geçtik. Hiçbir şekilde savunmuyorum bunu. Zaten golde bile sevinemedim. Hani o kadar sevinmek için sevindim diyeyim size. Hani 3 puan kesin olması gerektiği için sevindim. Öyle bir yapmacık gibi oldu zaten. Ee, dediğim gibi inşallah Beşiktaş haksız bir şekilde bize bir gol atar. Hakem yanlış bir karar verir. Biz istediğimiz zaten biz bu maç alacak güçteyiz. İkinci golü de atarız yine kazanırız. Umarım hakeme kalmadan kazanma fırsatı buluruz. Son lafı da Burak'a veriyorum.
Arkadaşlar ben biraz daha rahat izliyorum maçı diğer arkadaşlara göre ee, tabi ama bence iki tarafta kendi yakıştığı gibi oynamıyor. Ben Fenerbahçe'yi de Beşiktaş'ı da kendi kalitesinden daha kötü oynadığını düşünüyorum. Maçta doğru düzgün pozisyon olmadı. Bir tane Enner Valencia'nın, bir tane Aboubakar'ın birebir de kaçırdığı pozisyonlar. Penaltı zaten şaibeli, onunla konuşmak istemiyorum. Bir hakem hatası olabiliyor böyle şeyler. Yapacak bir şey de yok. Fenerbahçe şimdilik önde tebrik ederim ama Şenol Hocam bir kendine gel ya. Şu oyuncularla bir konuş, Cenk'i bir salla bir kendine gel oğlum de. Bir bir şeyler yapsınlar, orta sahada birkaç oyuncu değiştir. Ya Beşiktaş ileri tarafta çok etkisiz kaldı. Bakalım ikinci yarı neler olacak? Hep birlikte izleyeceğiz.
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla birlikte devam ediyoruz sizlerle. Bakalım bizi neler bekliyor. Mert Hakan zaten sarım var.
Ver araya çok güzel.
Bomboş. Hadi Abuş. Abuş git. Abuş vur. Abuş.
Bir şey yok.
Penaltı.
Penaltı yok, penaltı yok.
Penaltı yok.
Hakem amına koyayım ya.
Abuş tam bir gerizekalısın.
Vallahi geri zekalısın Abuş ya.
Abuş maçı mahvetti la bu arada.
Topu kenara çekiyor. Kaleye görüş açısını kapattı. Sonra en ufak bir omuz müdahalesiyle yere yıkıldı.
Offside da yok ya.
Hiçbir şey yok.
Offside yok.
Tertemiz pozisyon. Pas verse gene bomboş.
Yukarıya dönse bomboş ya.
Ondan Gedson Fernandes.
Aldın Arda, aldın Arda.
Bo! Akşam oldu lan.
Ha bomboş. Bak bu sefer atarsın. Bak bu sefer atacaksın. Atmak penaltı.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Penaltı. Saçmalama ya. Nasıl hiçbir şey yok. Kırmızı mı oldu Gedson? Oo maç bitti hadi bakalım.
Wellington sen var ya aptalsın Wellington. Sen girerken dedim zaten bu mal bize kırmızı yedirir penaltı olur.
Yalnız ne? Yani bu net penaltı sen bir şey yok diyorsun ama.
Ya ben hiçbir şey olmamasını istediğim için öyle diyorum.
Ama sana evet öyle diyorsun da.
Penaltı olduğunu ben de biliyorum.
Ben anlamıyorum.
Pozisyon penaltı aradan girdi direkt adama.
Şurada Gedson'un yaptığı hata yüzünden
Yalnız Valencia yine atamıyordu ha.
Valencia'yı. Enner
atamıyordu çünkü öldürdü topu penaltı attı.
Net bir şekilde penaltı arkadan ayağına müdahale yapıyor.
Net ayak. Ha, net penaltı.
Topla hiçbir alakası yok.
Aynen öyle.
Gedson Fernandes senin de kalıbını sikeyim.
Penaltı.
Bizim penaltıcımız Valencia yapacak bir şey yok. Onu da kaçırır ha.
Valencia atıyor ya genelde.
Valencia Mert iki isim yine karşı karşıya.
Kırmızı yedi ya iyi oldu.
Dakika 53.
At da bitsin ya. Valencia bizi zora sokma. Son bir kafa olur bir şey olur.
Valencia geliyor. Enner Valencia. Enner
Aa kaçırdı lan!
Helal lan!
Ben
Helal!
Kaçırdı lan!
biliyorum ya bu bu oyuncu biraz
Kaçırdı lan!
Bu burada bitmeyecek.
bak bu oyuncuda şeylik var. Birazcık gevşeklik var. Valencia'nın tam olarak sıkıntısı bu. Bir yoruluyor bir şey oluyor. Bu adam dünyanın en gevşek insanı ya.
Çok
Direkten çıkmış.
Hiç gü hiç güvenerek gelmemiş ki bu penaltıya.
Ve aynı köşeye.
Hiç güvenmemiş. Hiç güvenmemiş. Ben ben biliyordum kaçıracak dedim zaten kaçırdı.
Yine aynı köşeye vurdu.
Geri zekalı.
Beşiktaş oğlum bak. Şimdi geriye yaslanıyorsun 75'e kadar. Hiçbir şekilde hata yapmaması lazım defansta.
Dur. Kadıköy deplasmanı. Beşiktaş 10 kişi.
3-0'dan 3-3'lük maç mı?
La öyle bir maç mı var?
4 maç.
4-3'lük maç pardon.
Öyle bir maç mı var amına koyayım? O bize bizim yaptığımız var.
Doğru o da var.
Tarih tekerrür mü ediyor?
Boş umutlar.
Bakacağız.
Boş umutlar.
Hadi Redmond bir aç ortayı güzel.
Redmond.
Samet dikkat et kırmızı yeme.
Ye de ödeşek.
Karşısında yaptı.
Ay gol!
Gol! Cenk Tosun! Cenk!
Ben biliyorum ya. Ben başıma geleceği biliyorum.
Saplar! Saplar!
Ben vallahi başıma
Basacağız ya. Helal lan Beşiktaş.
Saplayacağız lan bura Kadıköy 10 kişi.
ben başıma geleceği biliyorum o Valencia'nın.
Beşiktaş oğlum bu 10 kişi olsa da Beşiktaş bu.
O Valencia'nın ben gerizekalı olduğunu biliyorum. Ben ne- başıma ne geleceğini çok iyi biliyorum.
Helal lan baba krallara bak ya. Abi şunlar nasıl seviniyorlar.
Şimdi iyice stres yapacağız.
Basmayacağız mı? Basmayacağız mı?
Saplayacağız, saplayacağız.
Hadi şimdi her şey yeniden başlıyor.
Abi hep
Yalnız Redmond çok güzel orta açtı.
Müthiş kesti ya.
Vallahi müthiş şey.
Şimdi iyice stres olacağız.
Şiir gibi ya şu ortaya bakar mısın?
Şimdi iyice açık vereceğiniz.
Ben ne dedim? Cenk'in golü var dedim mi dedim mi?
Bura Kadıköy 10 kişi dedim.
İşte bu kadar oğlum.
Saplayacağız dedim.
Cenk'e dikkat.
Hadi lan.
Oha!
Hadi lan Cenk.
Aha!
Cenk iki lan.
Cenk!
Karşı karşıya.
Cenk!
Cenk!
Cenk iki.
Cenk mi?
Cenk Tosun.
Cenk mi?
Cenk Tosun.
Saplıyor! Saplıyor!
Beşiktaş burası.
Bomboş ya gerizekalı bomboş.
Fenerbahçe!
Burası Beşiktaş.
Buradayız!
Bomboş.
Boş ya.
Buradayız lan.
Bitmedi bitmedi. Allah'ın adaleti şaşmaz. O haksız penaltı ya.
Aldım mı lan bunu?
Böyle olur ya.
Burası Kadıköy 10 kişi Beşiktaş.
Abi size yazıklar olsun ya. Uyuyorsunuz şuna bak ya.
Burası Kadıköy 10 kişi Beşiktaş.
Allah'ın adaleti şaşmıyor görüyorsun değil mi? O haksız penaltı görüyorsun.
Offside yok.
Allah seni Samet.
Offside hiçbir şey yok.
Offside offside yok abi.
Yalnız pas gene şiir gibi. Cenk'in vuruşları da çok güzel.
Allah'ım şunları avuç
Ya uyuyor
Çok güzel vurdu.
yapamıyor işte.
Yazıklar olsun size ya.
Vallahi çok güzel vurdu.
Şu maçı şu hale getirdiğiniz ya size yazıklar olsun
İki vuruşu da çok iyiydi.
Burası Kadıköy 10 kişi Beşiktaş.
ya.
Tarih tekerrürden ibaret.
Lan Cenk'e bak helal olsun ya.
Size yazıklar olsun Allah'ın belaları.
Allah'ın adaleti şaşmıyor görüyorsun değil mi?
Şu 10 kişilik takıma bu kadar gevşek oynayacak tek takım da sizsiniz.
Şaşmıyor.
Rossi oyunda.
Siz ne şampiyon olmayı hak ediyorsunuz bir gevşeklikle, ne bir sikim yapmayı hak ediyorsunuz.
Köşeye.
Siz hiçbir bok hak etmiyorsunuz Allah'ın belaları. Bir şey olsun hemen panik havası.
Allah'ım.
Hemen panikleyin. Siz o paraları, o tecrübeyi boşuna mı yaptınız bunca sene?
Hadi lan!
Hadi lan!
Avuç! Vur lan!
Vur!
Redmond vur lan! Redmond ne yapıyor lan? Bomboş!
Olsun olsun hep.
Hadi lan Redmond hızlı çık!
Ya
Aha geliyor.
Avuç yukarıda bomboş!
bomboş ya. Bomboş ya.
Hadi Redmond! At çalımı!
Yap oğlum. Vur çalımı.
Vur lan kaleye!
Bir daha vur.
Lan vur!
Vurdu!
Lan vur lan!
Ya Allah sizin belanızı versin ya.
Vurdu gol lan! Gol lan!
Allah belanızı versin.
Gol! Gol lan gol! Gol!
Yeter.
Gol!
Bastı!
Redmond!
Allah'ın belaları.
Arkadaşlar 3. golün heyecanını müthiş bir şekilde yaşadık. Yani 3. golde o kadar çıldırdık ki ne olduysa tot gitti. Fenerliler artık hackledi mi ne yaptı 3. golü yedikten sonra? Ya tot gitti.
Yayınımız gitti arkadaşlar.
Ya yayın gitti ama biz 3'ü attık ondan eminiz. Sapladık geliyoruz.
Saplayacağız Redmond adamsın.
Bugün saplayacağız saplayacağız bugün.
Şık çalım.
Aha.
Pası Redmond'a.
Hadi lan Redmond.
Redmond.
Vur lan Abuş. Abuş bomboş.
Çok güzel.
Abuş vur.
Abur bir sike yaramıyor.
Allah belanı versin Abuş.
Hiçbir işe yaramıyor Aboubakar.
Öldürdün bu bütün topları ya.
Dribling halinde. Şimdi pas Valencia. Valencia.
La bomboş.
Oha!
Mert adamsın Mert çizgide.
Onu nasıl kaçırdın Serdar? Yuh! Vallahi yuh!
Mert adamsın.
Helal olsun Mert de. Bu nasıl kaçtı Onur?
Ben yorumsuz artık ya.
Zaten offside.
Offside zaten.
Offside'ın da sivri aynı.
Zaten offside de kanka hani şu nasıl bir dokunuş?
Ben yorumsuzum artık ya. Ben şaşırdım artık.
Ben Serdar'a çok şaşırdım yani. Sen bir forvetsin. Kale 60 santim var aranda. Böyle bir topa dokunma mı var?
La o.
Çok kötü bir ortaydı.
4 4 4 4
Lan oğlum abuş.
Abuş bugün berbattı ya. Gene taraftar coştu.
Helal olsun lan Cenk.
Hadi lan Abuş. Faul yok topu oğlum.
Cenk helal olsun lan.
Oyna. La hızlı la.
Yavaş oynasa da olur gerek yok.
Ara bomboş. Ara bomboş. Abuş at. Abuş at. Abuş at. Abuş. Abuş at. Abuş. Abuş.
4-0.
4-1 lan 4-1 lan.
En sonunda ya.
4-1.
En sonunda ya.
Küçük takıma 4 tane.
Atılır. Yönetim istifa. Abu Jatar Fener bakar.
Dördüncü maç.
Dört tane.
Beşiktaş helal be. Helal gurur duyuyor seninle ya.
Bizim oğlanlar Kadıköy'de kırmızı yedi mi delleniyorlar. Dörtten atmadan duramıyorlar.
Kim olursa olsun Fener'e koyandan Allah razı olsun ya.
Kim müdahalesi?
Abu Jatar.
Yerde kaldı.
Hiç de bir şey yok biliyor musun?
Ulan Cenk. Ulan Cenk.
Ağlamasın içeride orada.
Hiç ağlamasınlar tertemiz müdahale.
Topa müdahale amına koyayım. Siktir git.
Tertemiz müdahale. Topa. Hakem de dedi topa diye. La
Ulan gol.
Yine
bomboş la.
A Abuş sonunda attın lan.
redmond oğlum.
Sonunda.
Offside olabilir mi?
Yok yok offside yok da.
Asist yine redmond.
Offside yok.
Aynen.
Oha Redmond maçın adamı.
Gol aboubakar.
Abi.
Ama aboubakar aynen.
3 asist bir gol.
Sonunda attı biliyor musun? O kadar kaçırdı ki.
Attı sonunda.
Fener sana da yazıklar olsun bak. Fener düşmanı olarak söylüyorum Galatasaray olarak.
Böyle yaptı aboubakar.
Ya bu kadar da kötü olmazsın ya.
Oğlum resmen var ya Beşiktaş ne yaptı la?
Birbirimizi sevmiyoruz o ezeli rekabet.
Neler yapıyoruz? Tarih yazıyoruz tarih. 5 at ne olur.
Bak taraftarlar görüyor musun?
Atacağım buraya koyacağım. Bomboş hepsi gidiyor.
Kaçırdı.
Ne yapacak? İzleyecek mi?
Kalanlar da yönetime sövüyor.
Şu sefaleti izleyecekler mi?
Değişti.
Kim dayanır la şöyle takıma?
Yazık lan size.
Şurada vallahi bak Galatasaray maçında gittim. Şu an ayıp olmasa ben yine gideceğim şu video bitmene kadar. Sikerim böyle takımı da kurguyu da Allah'ın ruhsuzları ya.
Arao.
Ama harbiden bir büyük takım kendi sahada dört yer mi ya derbide?
Hangi büyük takım?
Anadolu.
Ya ne olursa olsun Fener büyük
Hangi büyük takım?
Anadolu takımı abi.
takım tamam orası öyle de. Yazık vallahi yazık taraftara yazık ya. Gerçekten taraftara yazık.
Biz bunu biz bunu rakiplerimize yapardık.
Ben Galatasaray olarak söylüyorum.
Rakipler bize rakipler bize bundan korkardı. Şimdi düştüğümüz hallere bak.
Taç atışı kullanıldı.
Fenerbahçe deyince derbiymiş. Derbi iki sonuçluydu önceden.
Ama ne olursa olsun Beşiktaş da eze eze yendi.
Eze eze.
Sonuna kadar hak etti.
Eze eze. Sesim kısıldı lan.
Dördü.
Maça bak maça gel ya.
3 asist 1 gol düzeltiyorum. 4 gole doğrudan etki.
3 asist 1 gol ya.
Oyuna sonradan giren bir isim.
Redmond neredeymişsin sen kurban olduğum. Gol mü lan?
Nathan Redmond.
Ya bir şey olmaz bunlardan sen ne yapacaksın?
Sevgili seyirciler şimdi sol.
Oo.
Derken gol oldu. Derken gol oldu.
Olur bir tane nazarlık yedik.
Fark
Olsun 4-2.
Taraftar ıslıklıyor ha.
90 artı 5. 90 artı
Oğlum adamlar 4 tane yemişim bir tane atmışım diyor. Ne yapacaksın ki diyor. Ama güzel gol.
İrfan Can Kahveci.
Hakkını vermek lazım.
Güzel vurdu.
Tem, temiz vurdu. Bayağı tertemiz vurdu.
Bu kez Mert avladı.
Abi yani İrfan Can'ın sol ayağı kardeş.
Adamlar gole sevinmiyor bile.
Yok ha o kadar da kö- iyi vurmamış aslında. Mert'in bence kötülüğünden.
Adam gole sevinmedi bile.
İrfan Can.
Aslında kurtarabilirdi yani dediğin gibi.
Bence de aynen.
Tam tamına neredeyse bak.
Mert'in kötülüğünden olmuş.
Bak.
Peki şey olması yok mu? Bir gol daha yiyip gene 4-3 bitmesi.
Peki 4-4 olması?
Olmasın.
Maxim.
Arkadaşlar maç bitti. Fenerbahçe Beşiktaş derbici diyeyim Fener'den ötürü bitti. 4 tane sapladık. Kadıköy'de kırmızı yedik. Sesim kısıldı. İkinci yarı Cenk Tosun adamsın.
Cenk Tosun.
İkinci yarı ikinci yarı derbi gibi izledik.
Redmond.
Beşiktaş yani Kadıköy hatırası diye bir şey var bizde. Kırmızı yedim mi dört tane atacağım. Beşiktaş da öyle. Kırmızıyı yedik. Penaltı kaçırdılar. Fener biraz gevşedi. 1, 2, 3, 4 abi. 4 taksit Fener iptal. Yani geçmiş olsun.
Abi Beşiktaş'a tebrik ediyorum canı gönülden. <laughs> Bu arada yani Fenerbahçe de gerçekten Fenerbahçe de gerçekten yazık. Ee, ben taraftarlara çok üzülüyorum Fenerli gerçekten hani mesela Onur da burada bu halde. Yani takım gerçekten berbat oynuyor. Fenerbahçe yönetiminde gerçekten artık değişmesi lazım. Ali Koç 5 yıldır şampiyon olamıyorsun. Artık sen de gitmen lazım. Beşiktaş da sonuna kadar hak etti. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok diyorum. Sözü Onur'a bırakıyorum.
Valla arkadaşlar eee, yani genel olarak Beşiktaş'ı hani çok tebrik ediyorum. Hani geriye düşmesine rağmen ve ayrıyeten hani kırmızı kart yemesine rağmen o kadar güzel hani ikinci yarıya başladı ki Redmond'u da çok ayrıyeten tebrik ediyorum. Yani geri girmez bu kadar mı yani etki eder bir maça. Yani mükemmel bir maçtı. Yani hiç böyle bir şey beklemiyorduk ama oldu. Yani bir tarih daha yazıldı. Yani diyecek bir şey yok. Sözü Onur'a bırakıyorum.
Şu an o kadar sinirlerim bozuk ki.
Konuş oğlum.
Bunların olmasına inanamıyorum. Yaşadığımız şeye inanamıyorum. Yani bir adam bir takımın tarihini değiştirebilir. İyi anlamda da değiştirebilir. Kötü anlamda da değiştirebilir. Ali Koç bizim anamızı sikmiştir. Fenerbahçe'nin anasını sikmiştir. Hiçbir şekilde bu adama bir tahammül yani 3. yılında ya bir dedik, iki dedik, üç dedik anasını sikeyim 5 yılında ya. Adamlar bir sene bir sene ya 6 ay 6 ay tahammül edemedi şey adam, adamlar geçen sene 15. 14. bitirdi. Ertesi sene zaten gördüğümüz gibi şampiyon da Galatasaray zaten. Hani biz bu andan itibaren daha fazlamız yok. Hani hiçbir umudum yok. Hiçbir şekilde şampiyon olmaya zaten şeyimiz yok. Buradan da şampiyon olursak Galatasaray gerizekalıdır. Yani buradan da yani ben ne diyeyim? Yani konuşacak bir şey değil bulamıyorum. Tarihi bir hezimettir bu. Tarihi bir utançtır bu. Hani ben kendim bu ta- bu takımı gördüğümde kendim taraftar olarak utanıyorum. Oyuncular nasıl insanların içine geçecek, çıkacak onu da bilmiyorum. Yani utançtan, rezillik başka hiçbir şey değil. Zaten bir gol attın, haksız bir penaltıyla aldın, o şekilde öne geçtin. Hadi eyvallah hata yaptı etti. Gittin ikinci penaltı gevşek Valencia gidiyor dışarı atıyor. O yani sen Fener üstündeki Fenerbahçe forması bu kadar gevşek nasıl oynayabiliyorsun? Bu kadar labali nasıl oynayabiliyorsun? 10 kişi olan takımı nasıl bu kadar ciddiye almazsın? Yani söylenecek çok şey var ama artık bizi tükettiler. Ben şu anda yine çok konuştum ama bu takımı ne kadar sevdiğimden kaynaklı bu. Yani tükendim. Artık daha fazla da konuşmak istemiyorum. Hani şu an Fenerbahçe'ye dair de hiçbir şey duyamıyorum. Şu an milyonlarca Fenerbahçe taraftarı gibi ben de bu gece uyuyamayacağım. Yani bir şey diyemeyeceğim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu maç için özellikle yorumlara hepinizi bekliyorum. Alınacak bir intikam var. Hepinizi canı gönülden selamlıyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.